Uzak, çok uzak, gökyüzü kadar uzak. Uçamazsın ona, taksan da kanat. Bu nasıl bir inat? Her soru bir engel, her cevap bir tuzak. Aa, kaybol gecede, kaybol. Aa, korkma, az cesur ol. Gecede kaybolmuş trajik ruhlar, solgun ay ışığında aşkı ararlar, kendini bulamadan yılarlar, ulaşılmaz kalır tüm sırlar. Uzak, çok uzak, gökyüzü kadar uzak. Görülmez yolların sonunda yalnız bırak. Bu nasıl bir inat? Her soru bir engel, her cevap bir tuzak. Aa, kaybol gecede, kaybol. Unutma ay seninle. Aa, korkma, az cesur ol. Seninleyim. Kaybol, cesur ol.